Pardon, pardon.
Ee, iyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar.
Müsaitseniz bir sorumuz olacaktı.
Buyurun.
Ee, ateizm ne demek? Ateizm hakkında bilginiz var mı acaba?
Allah sadece Allah'a inanmayanlar diye biliyorum.
Sadece.
Soru ne hocam?
İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar. Hangi kanal?
Ee, her şey T V efendim.
Berşet.
Aynen öyle. Ee, beyefendi ateizm hakkında bilginiz var mı acaba?
Ateizm, ateizm özünde ata tapmak oluyor. At olur, at olur, ateş olur. Zaten ateşten ürer ateş, ateizm.
A- ateizm.
Ateizm. Ateş, ata tapar, boka tapar. Yani aslında Müslüman olmayan herkes satanisttir. Ateizm diye bir şey yok. Satan,
Satanist değil efendim, ateizm.
satanisttir onlar.
Peki,
Ateist satanizmle birleşir. Ateist satan, hani sat, S, S çıkar satanistten ateist. Ateizm olur. Yani ateizm tabii benim üniversite yıllarımdan biliyorum. Ateist hiçbir şeye inanmamaydı galiba <laughs> ama yani onlar biraz bana saçma geliyor.
peki efendim çevrenizde hiç ateist olan arkadaşınız var mı?
Vallahi bizim halısaha komple ateist. Bizim Allah'ını seven defansa gelsin diyorum, kimse gelmiyor açıkçası.
Peki siz?
Komple, komple mahalle olarak ateist bizim.
Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Yani şimdi benim ateistlerle aramda bir fark var mı diye düşünüyorum kendi kendime. Arada düşünüyorum. Şimdi benim bir ateistle farkım ne? Tek fark, inanır mısın? Ben cenabet dolaşmıyorum, onlar cenabet dolaşıyor. Bu yani başka fark. <laughs>
Ateistlerle farkınız tek bu olduğunu söylüyorsunuz, öyle mi?
Evet, şimdi sosyal olarak bir sıkıntı yok. Belli de etmiyorlar kendilerini ama yani ateist cenabet dolaşmıyor, can dolaşıyorlar onlar. Fazla bir şey yok. Ateistlere şimdi ateist